Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin ve çoğu kişinin duyduğu, gördüğü gibi önceki gün yeni bir güncelleme geleceğinin haberleri yayıldı Discord'da, oyunun Discord'unda. Şimdi size bu gelecek olan yeniliklerin ne olduğunu göstereceğim. Ayrıca bir detaylı bilgilendirme yapacağım. Bilgilendirme yapacağım derken kendim de bilgileneceğim. Gelin beraber her şeyi okuyalım, bakalım ne yazıyor. Paylaştıkları resimleri göstereceğim. Bir de altına veya üstüne ne yazdıklarını göstereceğim. Hadi bakalım. İnşallah oyunu düzeltirler. Çok kişi gitti. Çoğu kişi, birkaç kişi de geri geldi. Ama önemli olan dengesizlikleri çözmeleri lazım. Ama onun içinde söylenen yeniliklerde hiçbir şey yok. Komutanlara, birim, daha doğrusu birimlere ve ordu komutanlarına güçlendirme lazım. Ekipmanların, sarı ve mor ekipmanın arasındaki uçurumları biraz azaltmaları lazım. Ama şimdilik bu konumuz bu değil. Hadi gelelim. Gelecek olan update'e bakalım. <clears throat> Arkadaşlar diyorlar 2.0 geldi. Herkes araştırdı etti. Bu dönemde sizden gelen feedbacklere vesaire kulak verdik. Değişiklikler yapacağız diyorlar. İlk öncesi önemli olan bütün bu hel basan özellikleri, mesela Arwen'de. Bunlar çok kötü. İstediğimiz gibi değil. Ve işte iyi kullanılmıyor diye yazmışlar. We have identified issues with certain skill sets, grant buffs to other units, triggering damage, healing this issue. Ayrıca bazı birimlere verilen hataya bakın. Bunu düzeltirseler ordu komutanlar düzelebilir. Diyor ki birimlere verilen buffları Yanlış zamanda açtığı kaydedilmiş. Yani diyelim iyileştirme yapılacak ama birim vuruyor veya birim hasar yapıyor, iyileştirme yapmıyor vesaire. Başka yani tuhaf tuhaf arkada sistemde hatalar olduğunu kabullenmişler. Komutanlar için yeni bir design review, yani komutanlara düzenleme için bir toplantı yapacaklar. Özellikle hel basan komutanlar için hataları buldukları an düzeltecekler, öyle yazıyor. Gelelim ikinci resme. İkinci resimde önemli olan bu oyuna yeni gelecek olan yürüme ve orduyu gönderme şekli. Artık duyduğunuz gibi orduya veya bir karaya gideceğiniz zaman bağlantı gerektirmeyecek. Yani haritanın herhangi bir yerine tıklayacaksınız, orduyu göndereceksiniz. Biraz iyi, değişik bir yönü var. Bakalım, oyunu komple değiştirdiler. Eski oyundan hiçbir şey kalmadı. Çoğu kişi küfür ediyor. Hele bizim Türk milleti. Ama ben o yönden değilim. Ben yeniliklere açığım. Oyunu bozarsa da hoşuma gitmezse onların suçu, bir oyuncu kaybederler. Hadi bakalım. Bu yeni yürüme marş şekli nasılmış? Diyor ki bir tane ordu yürüdüğü zaman resimde gördüğünüz gibi biraz yaklaştırayım. Kendi yolunu belirler. Siz karaya tıkladınız, buraya gitti. O gidebildiği yönden gidecek. Gördüğünüz gibi. Bu arada resimde gördüğünüz gibi iki tane ordu var. Bir tane kırmızı, bir tane yeşil. Şu yukarıda kesişiyorlar. Burada yukarıda. Bakalım ne olacak. Çünkü yeni marş özelliği burada giriyor. Bana göre stratejik oyun için çok büyük bir değişiklik. Öyle rastgele yolla gitsin Hacı Baba diye bir şey yok. Yolunu kesebiliyorlar. Zaten alışız Türkiye'de. Ne yazık ki. Gelelim burada. Gördüğünüz gibi burada yol kesişmesi oluyor. Ve birbirleriyle savaşıyorlar. Yani eskisi gibi düşünsenize <laughs> filmde <laughs> Şey İkiz Kuleler, Yüzüklerin Efendisi İkiz Kulelerin bölümünde. Düşünsenize 10.000 kişilik Uruk askeri ordusu Miğfer dibine yürürken Eomer'in ordusuyla karşılaşıyor ve diyor ki hadi kardeşim, hadi biraderim yürü. Sen yoluna ben yoluma. Artık öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi hemen çarpışıyorlar. Savaş çıkıyor. Bakalım. Ayrıca diyor ki yeni ordu kuşatma kuralları. Kuşatma derken hani bir karo, bir düşman karosu alacağın zaman onu kendi karon kırmızıdan yeşile çevirmesi mesela. Onu aldığın zaman 5 dakika bekletme süresi var. Yani bir karo aldığınız zaman bir dahaki kırmızı karoyu almak için 5 dakika bekleme zorunluluğu var. Neden? Artık kırmızı karo almak veya işte düşman karosu almak çok da önemli değil. Sadece kaynaklarını azaltmak isterseniz. Çünkü yolunuzu engellemiyor. Şimdilik engellemiyor. Belki sonra başka bir şey yazar. Evet. Şöyle engelliyor. Gördüğünüz gibi ikinci engelliyormuş. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi burası etrafı kırmızı karo. Buradaki heykele gitmek için kırmızı karonun etrafından gidiyor. Yani ya kırmızı karoyu alacaksın ya da gidemiyorsun. Bu demektir ki stratejik olarak düşmanı karo ala ala yavaşlatabiliyorsun. Her 5 dakikada bir kırmızı karo alabildikleri için düşmanı yavaşlatabiliyorsun ve savaş oyunu işte savaşın yönünü biraz stratejik olarak engelleyebilirsin. Kaybettiğin durumdaysan. Kazanma durumundaysa eğer diğer komutanları getirmen lazım ki 5 dakika olayını biraz es geçebilesin. Gelelim diğer anlatıma. Yani ne anlıyoruz bu sayfadan? Diyor ki ordularınız kesişirse savaşıyorsunuz. İstediği yola giderken yani yol kesme olayı var. Bence güzel. Heyecanlı bir şey, değişik bir şey. Ayrıca kırmızı karoyla sınır belirleyebiliyorsunuz. Sınırlarını belirleyebiliyorsunuz. Kırmızı karo almak istediğin zaman aldıktan sonra 5 dakika bekletiyor. Gelelim <clears throat> Battlefield Evolution New Marching and Confrontation Rules. Hadi bakalım. Bunları okuduk. Artık bir karoya tıkladığınızda önceden sefer, kuş, bilmem bir şeyler yazıyordu, hani 4-5 tane şikken vardı kullanmak için. Sadece şimdi artık İşte yürüme var. By executing this command you can dispatch armies to battle against other armies at the target plot of land. Also trigger non-combat events at this destination such as collecting resources. Ha. March şıkkı olacak. Diyor ki marşa bastığınız zaman düşman rakiple savaşabilirsiniz. Ayrıca toplamaya gönderdiyseniz eğer toplama alabilirsiniz. Ayrıca aşağıda kuşatma var. Occupy. The target land is within the influence range of an army's affiliated settlement. Bakın bu kuşatma olayı nasıl? Kuşatma yapmak istiyorsanız etraf hisarınızın alanda olmak zorundasınız veya kalenin alanda. Bu alanların dışında artık yürüyebiliyoruz. Evet, ama sadece marş şikkesiyle ve oradan kırmızı karo alamıyoruz. Yani hisar kurmamız lazım. Kırmızı karoları almak için, temizlemek için. Ayrıca gelelim oyundaki en önemli şeye, takviye çekmek. Takviye çekmeyi sadece hisarların ve kalelerin yakınlarında yapabiliyorsunuz. Yani hisarınızın veya kalenizin bölgenin dışındaysanız takviye çekemiyorsunuz. Ayrıca takviye çekmek dayanıklılık kaybettiriyor, haberiniz olsun. Oo, bakın güzel. Ondan hariç ama her şeyde dayanıklılık kaybettiğiniz için yüzüğe yeni bir yetenek getirecekler. Invigoration diye. Ne yapacakmış? Komutanın dayanıklılığını yenileyecek. Güzel bir şey. Hoş. Ayrıca stop diye bir mekanizma getiriyorlar. Bu stop ne yapıyor? Diyelim komutanınızı gönderdiniz. Diğer resimde gördüğümüz gibi bir keşişme olacak düşmandan. Ama diyelim siz kuşatma ordusu gönderdiniz. Hemen stop'a basıyorsunuz. Ordusu olduğu yerde duruyor. Devam ilerlemiyor. Additionally, you will be able to send new commands to non-retreating armies already in the process. Ha, evet. Yürüyen ordulara yeni bir hedef verebiliyorsunuz. Mesela diyelim şu an ordumu gönderdim 10 dakikalık yola. Onu yolda giderken Haber dedi. Hedef değişti. Bu gönderdiğin orduyu başka hedefe yönlendirebiliyorsun. Tabii ki bu da dayanıklık harcıyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bayağı bir değişiklik var. Ordunun yürüme şeylerine bakan başka neler var? Savaş alanında evolüsyon. Bakalım neymiş bu evolüsyon. Evet, hatırladığınız gibi 2.0'da küçük birim, orta büyük birim, büyük birim olayı var. Küçük birimler piyadeler, orta birimler binekli birimler, büyük birimler şu an şeyler geçerli mesela. Mimaklar, kartallar, nazgüller vesaire. Ejderhalar. Bunlar büyük birim olarak geçiyor. Ama ondan hariç iki tane değişik bir şey. Yani kartallar falan değiştiriyorlar, öyle söyleyeyim. Kartallar uçan birim oluyor. Ee, Mimaklar ve ejderhalar kolosal, yani nasıl diyeyim, aşırı büyük birimler oluyor. Yani büyük birimin de bir üstü oluyorlar. Özel ordunuza özel bufflar veriyorlar. Colossal Armies. Gelelim hemen resim olarak gösterelim. Oyunun gösterdiği gibi. Burada diyor ki kolosal büyüklükler, Mumakiller, Entler, Werewolf'lar, bir de Cold Drake yani ejderhalar. Bunlar yürürken 4 tane karo alıyor. Yani 4 karoyu kaplıyor. Gördüğünüz gibi. Burada çok aşırı büyük bir birim var. Ayrıca bunları artık görebileceğiz. Yani baktın karşı taraf büyük birimle, kolosal birimle geliyor. Piyade kullanırsan ona karşı daha avantajlı oluyorsun. Haberiniz olsun. Burada yazıyor zaten Colossal Size diye. Biriminizin büyüklüğünü 2 çarpı 2'ye büyütüyor. Berabere karşı tarafla berabere kalırsanız eğer sizin biriminiz karşı tarafı geri çekilmeye zorluyor. Allah Allah. Yani diyelim hatırlarsınız filmde <laughs> Gondor'dan Rohan'la Mümaklar karşı karşıya geldi. Berabere kaldı diyelim. Rohanlar geri çekilmek zorunda kaldı. Tekrardan toplanmak zorunda kaldı. Öyle bir şey o anlama getiriyorlar.
Gelelim yine. Bakalım ne var? Colossal armies have a more prominent presence on the battlefield. Yani böyle büyük, aşırı büyük ordular kullandığınız zaman bunlar kendini belli ediyor. Onu yazmışlar. Gelelim uçan birimlere. Uçan birimler biliyorsun sadece kartallar, bir de fell beast'ler var, yani nazgüller. Bunlar uçan birim olarak geçiyor. Bunların özellikleri haritada gördüğünüz gibi yolda bir değişiklik yapmadan önleri kesilemiyor. Önleri kesilemiyor bu birimlerin. Yani sadece uçan birimlerle karşılık verebileceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü yolu da düz gidiyor. Yerden de gitmiyor. Mecbur uçan birimden yol kesebilirsiniz. Bunlar tabii ki çok çok aşırı pahalı olacak diye yazmışlar buraya. Bir de çok uzun sürecek bunları çağırmak için. Gördüğünüz gibi Flying Army. When an army consists entirely of flying units, it will become a flying army. Ha, uçan ordu olması için 4 komutanın da uçan kartal kullanması lazım. Haberiniz olsun. Evet, bunlar da dediğim gibi şeyden counterlanabiliyor arkadaşlar. Ne kadar kolosal ve uçan birim olarak ekstradan gösterilmiş olsa bile bunlar bu counter sistemine giriyor ve büyük birimler küçük birimlerden counterlanıyor. Bunu unutmayın. Bana göre çok saçma. Çünkü büyük birimler counterlanıyorsa orta binekli birimden counterlanır hızdan dolayı. Veya başka bir şeyde hani ancak senin benim gibi piyadelerden nasıl counterlansın? Çok saçma. Tek şey düşünürsen piyadeler kendini dağıtsa savaş esnasında mesela, belki öyle düşünmüştürler. Gelelim haritada fiziksel gösteriler. Bunu demiştim demin arkadaşlar. Bakın, ordular artık belli olacak. Diyelim binekli uçan birim kullandınız. Gördüğünüz gibi uçan birimler gösterecekler. Mimak kullandınız. 2x2 karolarından belli olacak. Altına koç olan koymuşlar. Mimağın etrafına görüyorsanız. Buradan biraz daha yaklaştıralım.
Burada mesela Thranduil piyade binekli birim. Evet. Thranduil'in arkasında binekli birim var. Faramir'in arkasında koç olanlar var. Dain'in etrafında da piyadeler var. Görünüş hani ordunuz A'dan B'ye gittiği zaman görünüş şekli değişmiş olacak. Gelelim tekrardan takviye konusuna. Bu yeni marş sistemi ve komutan değişikliklerinden sonra daha değişkenli ve bir rol alacak takviyeler. But to either dispatch armies to engage in the dark or send them to outflank the enemy and cut off their supply lines. Is set to become more realistic. The specific rules are as follows. Diyor ki ordularınızı takviye çeken birisinin takviye çektiğini göreceksiniz. Bu takviye olarak gelen birimleri yolunu kesebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Bu yeni bir değişiklik. Yani diyelim benim ordumda berabere kaldı. Diğerinin ordusu daha fazla, benimkisi daha az kaldı. Takviye çekiyorum. O görecek artık benim takviye çektiğimi. İkinci ordusu benim takviyemin önüne atıp tekrardan birinci ordusuyla bana saldırıp beni bitirebilir. Yani takviye olayları görülecek. Takviyelerin yolu kesilecek. Biraz kendimi Kuruluş Osman'da hissettim. <laughs> Durmadan bir pusu bir şey. Yani pusu kurabileceksin aslında. Biraz mantıklı oynarsanız Discord üzerinden pusu kurma olayları var. Çok da değil ama. Balinalara karşı zaten olmaz bu taktik. Adamlar bir vurdu mu uçuruyor. Bu sezon shortlarımda baktıysanız eğer çok felaketler ya. O başka bir şey. Hadi bakalım. Ee, evet, takviye çekme olayı aynen böyle gördüğünüz gibi. Normal ordu gibi. Burada 4 tane kırmızı kara var. Kırmızı karanın etrafından gidiyor. Üstünden geçmiyor. Yani senin normal ordunun gittiği yolun aynı yolu gidiyor. Hatta Hisar ilk önce çok uzaktaysan ilk önce Hisar'a gidiyor. Hisar'dan orduna doğru geliyor. Haberiniz olsun. Burada gördüğünüz gibi takviyenin önünü kesmiş. Burada savaş oluyor. Tek merak ettiğim, takviyenin önünü kestiği zaman hangi komutanlar takviyeyle beraber savaşıyor? Komutansız mı savaşıyor? Komutansız savaşıyorsa zaten takviyenin ölmüştür demektir. Bu da iyi mi olur, kötü mü olur? Bence kötü olur. Çok kişi daha bırakır yani. Çünkü balinaların 3. orduları bile bize kafa tutuyor.
Gelelim başka resimlere. Burada mesela oyunda genel olarak görsel bir değişiklik daha olacak. Haritadan hariç oyun bu görsel değişikliğe gelecek. Buradan hemen gösterelim. Böyle bir görsel değişikliği olacak. <clears throat> Burada resimleri paylaştılar. Ben de büyüttüm. Size göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi ordular sol tarafta. Yani işte oyun tekrardan biraz bir değişiyor. Burada takviye değil, üretim. Ordu üretimi. Evet, burada ne yazıyor bakalım. Evet, son parta geldik arkadaşlar. Fazla da uzatmayacağım. Yapabildiğim en hızlı şekilde yapıyorum. Söylüyorum, inşallah hoşunuza gider. Bir like bırakırsanız sevinirim. Making good use of roads. Evet arkadaşlar, oyun stratejik oyunu. Böyle bir şey de aslında mantıklı bir stratejik oyunu için. Neden dersiniz? Bakın, gelecek olan değişiklik şu. Bildiğiniz gibi oyunda yol var. Yollar genelde direkt kalelere gidiyor. Kalelerden ya şeye gidiyor. Geçitlere gidiyor. Bunlar da kendi bölümünüzse, diyelim kaleye aldınız, artık sizin bölümünüz, sizin alanınız. Siz bu alanda yol kurabiliyorsunuz artık. Bu yol kurma neye fayda ediyor? Gördüğünüz gibi <laughs> daha yol yapıyor burada. Çok saçma ama burada gördüğünüz gibi yol yapıyor. Zaten komutanlar her zaman öncelikle yolları kullanmaya çalışıyor. Çünkü en kısa yol ve en engelsiz yol oyunda şimdiye kadar buydu. Ama ortadan engel kalktığı için hani rastgele bir etraftaki bu moblara çarpmıyorsunuz. Sadece düşmanlara çarpabiliyorsunuz. Oyunda o yönden engel kalktığı için demek istediğim şu ki yol yapıyorlar. Bu yolu neden yapıyorsunuz? Çünkü ordunuzun yürüme hızını etkiliyor. Ordunuz çok daha hızlı yürüyormuş. Ne kadar hızlı bilmiyorum. Bakarız oyunda. Benim yeni sezon başlayana kadar bu yenilikler gelmiş olacak. Ondan hariç artık haritayı göremeyeceksiniz. Ve etrafı göremeyeceksiniz. Neden derseniz sadece komutanınızın 2-3 karo etrafını görebileceksin. Gerisini göremiyorsun. O ordu yoksa veya takım arkadaşın yoksa. Diyelim öyle 5-6 veya bütün o bölgeyi göremiyorsun.
Diyelim iki arkadaş yürüyorsunuz. Hisar kaleye gidiyorsunuz. Kaleye yaklaştınız. Kaleyle aranızda 15 karo var. Ama düşmanlar kalenin önüne 10 tane ordu koymuş. Bunları görmüyorsunuz. Ta ki o düşmanlara 2 karo kalana kadar veya 3. 3, hadi diyelim 3 diyelim. 3 karo kalana kadar o zaman görüyorsunuz. Yani pusu olayı var. Pusu olayı da var. Oyun biraz değişik olmaya başladı. Bakalım kimin işine yarayacak. Şimdilikten bir şey demek istemiyorum. Gördüğünüz gibi burada. Dain burada etrafı iki karo. 1, 2. Bu tarafı göremiyor ne olduğunu. Harita olarak veya kaynak olarak görüyorsunuz da. Ama diyelim burada bir ordu var, bunu görmüyor. Aha, aha, aha. Bakalım. Bu yeni değişiklikler <clears throat> ilk önce birinci sezonda olacak. Bir de insanların kralında o değişiklikler olacak. Diğer sezon, diğer bölümlere geçerli değil. Birinci sezonu biz de oynamıyoruz. İnsanların kralından da illallah ettik bu sezon. Bu bütün Müf ve Left'in aynı anda bir krallık olması bütün sezonumuzu bozdu. Hevesimizi de kaçırdı açıkçası. <clears throat> Çok aşırı balinalar. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Sezon güncellemesi videosu yaptım. Merak ediyorsunuz, oradan bakabilirsiniz. Shortlarımda balinalarla savaşmamızı görebilirsiniz. Sadece benim savaş raporlarını koydum. Başka arkadaşlardan da koyabilirim ama onu daha çok bir dahaki sezona saklıyorum. Neden derseniz ya daha <laughs> oyundan bezmemek için ya, çok fena. Hadi arkadaşlar, inşallah hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.